Herkese merhabalar arkadaşlar.
Arkadaşlar, bugün abi tas oynuyoruz.
Bugün Brawl Brawl Stars oynuyoruz arkadaşlar.
Arkadaşlar ben dört yaşındayım. Abim bana öğretti Brawl Stars'ın nasıl oynanacağını.
Adın ne?
Hemen benim adım Poyraz. Ben dört yaşındayım. Bugün herkesle Brawl Stars oynayacağız.
Kardeşimle bugün Brawl Stars oynayacağız. dört yaşında daha yeni öğrettim. bin yedi yüz doksan dokuz kupa. Ben şey yaptığımda
Aslında çocuk da alınabiliyor abi, değil mi?
evet. Arkadaşlar bu yoruma yorumlara oyuncu I D'sini yazanlara, oyuncu kodunu yazanlara bakın. Geliyorsunuz arkadaşlar, oyuncu kodunu yazıyor. Burada yazıyor. Mesela oyuncu kodunuzu yazın. Biz, biz onlara
Aslında bu aslında buraya basınca çocuklar geliyor.
evet. Bu oradan o yazın. Biz de yazanlara davet edeceğiz. Değil mi Poyraz?
Evet. Evet.
Başlayalım mı? Ben bilgisayara geçiyorum öbür hesaba.
Başlayalım. Ben de tablete ben de tablete giriyorum.
Poyraz konuşacak. Poyraz konuşacak. Ben gidiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın. Poyraz sen de. Şimdi başlıyoruz.
Tamam.
Hazır da Poyraz.
Hangisine basacağım?
Savaş topu seçelim. Şöyle o seçmeyi bilmiyor. Savaş topu. Hazır.
Okey.
Şimdi ben de basacağım. Arkadaşlar. Bastım. Poyraz sen de bas.
Ben, ben bastım.
Hadi bakalım. Maçımız başlıyor.
Başlıyor, evet.
Bakalım nasıl oynayacağız.
Arkadaşlar hatta ben buyum. Nasıl olmuş?
Arkadaşlar biz kostüm de alırız. Biriktiririz, kostüm de alırız.
Evet.
Arkadaşlar bu benim hesabımda Ayaz yazıyor. Daha bugün Poyraz'a verdim hesabını. Öğrettim, Poyraz'a verdim. Ayaz, o tip benim arkadaşlar.
Öldüm arkadaşlar ben. Öldüm arkadaşlar ben.
Sesim duyuluyor mu bilmiyorum ama.
Çünkü uzaktayım. Biraz daha bağırayım.
Ben buyum bak.
Kanka al şunu.
Ben ben buyum bakın.
Gol attık.
Arkadaşlar bu kankam benim.
O siz benim arkadaşlar. Ah be.
Arkadaşlar arkadaşlar bu benim.
Kaçtı. Anladılar Poyraz.
Arkadaşlar öldüm ben.
Evet.
Şimdi başlayalım.
Attım şöyle. Kimi tutturdum? Maç bitti.
Bitti mi?
Evet. Maç bitti. Kazandık.
Evet, kazandık.
Poyraz hesabını tanıt.
Benim hesabım burada.
iki bir arkadaşlar göstereyim şöyle. Arkadaşlar şöyle bin sekiz yüz on iki kupası var. bin beş yüz altmış dokuzdu. Biz bin sekiz yüz on iki yaptık bugün. Arkadaşlar. Bakın bugün yaptık. Ee, bu iki bin yirmiden beri var. Aman iki bin yirmi üçten beri var. Bir yıllık hesap. O kadar çok kasmadım. Belki bu arada veririm diye. altmış taş biriktirince şuradan şeyimi yapacağım. Adı neydi ya? Adımı değiştireceğim. Kaç taşım var benim? elli beş tane taş gerekiyor. Yani bir, on beş, yirmi beş, otuz beş, kırk beş, kırk beş taş oluyor. beş taş da bir yerden toplarım. Olur biter. Brawl Pass'i bitiririm ben burada. Kaç gün kalmış?
Kaç gün?
Kalmıştır biraz ya. Ama daha altı gün yirmi saat var.
Hadi hemen. Abi hemen Brawl Stars'a girelim mi?
Zaten Brawl Stars'ta maça gireceğiz. Hadi ben gidiyorum. Hadi bakalım.
Hadi bakalım başlıyor. Win başladı.
Abi ben öldüm. Abi ben kankalıydım. Öldüm. Kan.
Neydi?
Ben beni görüyor mu?
Evet. Sen beni görüyorsun lan.
Ben, sen hangisisin?
At ama. Hadi. Attım golümü. yirmi dört canım kaldı.
Abi sen beni gördün mü?
Dal içeri. Kırmızı kırmızı. Poyraz arada bir kırmızıya da bas.
Kırmızıya basılı tutacağım.
Basılı tutma. Bas. Bir kere dokun. Sonra yine dokun.
Ya bunu
Hayır. Hayır, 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 hayır. İşte bu.
ben büyük ayıya.
Yenildik.
Abi benim çok...
Arkadaşlar buradaki sizlerseniz selam olsun. Selam olsun.
Şimdi ben çocuk değiştireceğim. Bunlardan seçebiliyorsunuz. Ama bunlardan seçemiyorsunuz. Onlar kilitli. Burada
Ne seçiyorsun?
ben ben bunu seçeceğim. Ay bunu seç.
Okluyu seçme ya. Neyi seçiyorsun bakayım? Seçe tıkla. Sarıya. Bu arada onu seçme ya.
Tamam dur. Başka. Bu en güçlüsü.
Hangisi?
Ben bunu seçtim.
Sarıya tıkla, sarıya tıkla.
Tıkladım. Bunu da tıkladım.
Tamam.
Hadi sen de bas.
Poyraz sen benim istediğimi seçer misin bir kere?
Hangisi?
Benim istediğim tabii ki de bu.
Tamam olur.
Okey.
Hadi hemen başlayalım.
Başla bakalım, başla.
Neyse.
Hadi bakalım, Demet akalım. Arabaya binmiş bakalım. Arkadaşlar oldukça yorumlarınıza yanıt Yapıyorum. Hepsine kalp atıyorum. Hepsine kalp atıyorum. Yanıtlamadığım yorum yok şu an.
Ben öldüm arkadaşlar.
Ben de öldüm. Herkes ölmüş. Sen de aynı anda ölmüş. Yok, ben senden önce ölmüş.
Ben çimleri eziyorum şu an.
Bu arada çimlerde saklanıyoruz. Görünmez oluyoruz. Arkadaşlar gol attım.
Abi ben saklandım mı? Sen beni görüyor musun?
Gol attım. Kalede savunuyorum şu an ben. Kaleyi savunuyorum. Poyraz kırmızı tuşa basarak adam öldür biraz. Poyraz topu.
Top burada. Tamam aldı.
Ben öldüm. Sen yaparsın biliyorsun. Biliyorsun. Yaptın. Bitti. Gol.
Ben gol attım.
Evet sen gol attın. Sen.
Gördün mü beni?
Evet.
Ben başka bir çocuk seçeceğim.
Poyraz onunla kalsana ya. Lütfen. Onunla kal.
Hayır.
Onunla kal. Bak ben de senin istediğin savaşçıyı seçtim. Sen de benim istediğim savaşçıyı seç.
Hayır.
Tam o olur hadi. Tam o olur Poyraz, o olur.
Ya yanlış savaşçı.
Poyraz bu çok güzel. Hazır ver ve ve oyna Poyraz. Ve oynasana.
Hayır. Ben bununla hiç oynamadım.
Neyle?
Bak ben bununla hiç oynamadım.
Oo çok iyi Poyraz. Onunla oyna. Bak ondan bende de var.
Abi hadi tıkla.
Ondan bende de var.
Bende de
Hadi. Hazır.
başladı. Arkadaşlar ben en büyüğünü aldım.
Başladığında ıslık çalacağım. Hazır.
Başladı.
Yoktur. Hazır.
Hazır. Başladı.
Durdu mu bilmiyorum. Sesim yankılanıyor herhalde.
Çıl, çılgın bu ya.
Balıkesir bulandırma.
Abi top bende.
Kaç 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 kaç.
Öldüm. Arkadaş.
Bana biraz arkadaşlara kendini anlat. Yani
Ben ben Poyraz'ım, ben ölüyorum şu anda.
her, herkes şu an gülüyor biliyor musun?
Ben gülmüyorum ama.
Hı hı. Ya. Ben şu emoji yaptıysam yeneceğiz.
Abi ben saklandım. Abi ben saklandım şu an.
Aa! Kafandırma boşan alır. Hayır, başka karakter seç.
Tamam. Ben bunu seçeceğim ya. Abi ben bunu seçtim. Nasıl olmuş? Bak bunu seçtim.
Tamam seç. Willow seçmiş.
Abi hadi başlat. Ben benimki de başlıyor.
Hazır.
Hazır, başladı. Abi abi ben seni görüyorum.
Balıkesir. Bana gol yiyeceğiz ama. Yedik.
Abi şimdi seni de öldürürsem. Gol mü attık?
Ben
<laughs> Abi ben şuradaki çimenlerin arkasına saklanacağım.
Poyraz hayır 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 gel gel. Gol attıracağım sana.
Neredesin? Geliyorum dur.
Poyraz senin yüzünden kaptırdım.
Öldü. Ya arkadaş. Abim çalıyor. Siz beni hemen öldürüyorsunuz ya.
Kazandık Poyraz.
Yes. Abi kazandık.
Hadi. Görsene.
Ben çocuk seçeceğim. Bu çocukla oynamak bir sıkıntı geldi bana.
Ne?
Ben ben bu ben bu çocukla oynamak sıkıntı geldi bana.
Çocukla oynamaktan sıkıldım diyeceğim.
Bunu
Oo, dur bakayım.
bunun iki tane kozlaması var.
Hadi bakalım.
Tamam ıstı. Istı ıstı.
Uy. Efsane bir şey geldi.
Hangisini döveyim?
Allah ben eşli olduğunu unutmuşum. Hayır, kırmızı, kırmızı arada bir kırmızıya da bas. Yanında düşman olunca.
Ya basıyordum. Basıyordum bir anda. Bak basıyorum basıyorum basıyorum.
Bak adam öldürdüm ben. Allah.
Sen öldün mü? Sen öldün mü?
Yok.
Ben hala varım ama. Ben hala varım. Ben topu kaptım.
Ver bana kırmızıya bas.
Onu
Kırmızı, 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 kırmızı. Kırmızı, kırmızı, kırmızı. Kırmızı, kırmızı. Kırmızı, yemişil, kırmızı. Kırmızı, yemişil, kırmızı. Kırmızı, yemişil, kırmızı. Yemişil, kırmızı. Yemişil, kırmızı. Yemişil, kırmızı. Yemişil, kırmızı. Yemişil, kırmızı. Ben baş, başka karakter seçeceğim.
ben de.
Ben başka savaşçı seçeceğim neden?
Ben de. Aha bu ne ya? Abi, abi ben onu seçtim. Bak karakter.
Arkadaşlar bak. Oynadığım buradan belli oluyor bak.
Abi bak ben bunu seçtim.
Tamam.
Heh. O büyük yani.
Bu arada hadi biraz konuş ya.
Heh. Maç başladı.
Biraz konuş. Maç hakkında. Mesela.
Maç başladı yani.
Maç nasıl gidiyor mesela? Arkadaşlar Dynamike Pro'su olarak burada da Dynamike'ı dokuz seviye yaptım.
Yuh.
Şey alacaktım.
Abi.
Arkadaşlar şey alacaktım. Dinamit atlayışı alacaktım. Bilmeyenler varsa böyle atlama yapıyorlar ya böyle. O yıldız gücüyle, dinamit atlayışı yıldız gücüyle oluyor.
Kaç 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 kaç.
Şey oluyor.
Yes.
Ondan alacaktım.
Kale boş.
Şeyden çıktı.
Ben öldüm, hayalet oldum.
Hayır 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 hayır. Hayır ya. Yanlışlıkla P Q'ya bastım ya. Yanlışlıkla Q'ya bastım. Q.
<laughs>
Q.
Cool. Şuy.
Q.
Abi ben hala varım ha. Abi ben hala varım ha. Abi ben hala varım ha, biliyor musun?
Ha.
Ben öldüm.
Biliyorduk ya. O kiti ben döverim ha.
Abi ben öldüm.
O kit biri ise, aramızdan biri ise söylesin. Niye A F K oluyorsun buradaysan? Soruyorum, niye A F K oluyorsun? Videoyu izliyorsan niye A F K oluyorsun söyle. Baksana hiçbir şey yapmıyor. Sanki ömründe ilk defa Brawl Stars oynuyor.
Poyraz o topu al. Kırmızı yerde bas.
Aldım.
Bas kırmızıya.
Gol yedik.
Gol yedik hem de maçı kaybettik. Şimdi maç özetleyelim. Savaş büyüğü.
Ben şey değiştireceğim.
Bak.
Çocuk değiştireceğim. Bunu seçtim arkadaşlar. Abi hadi çocuğunu seç.
Çocuğum bu. Poyraz o çocuk değil, karakter. Bana eksi bir vermiş. Dur bakayım ne kadar eksi.
Abi ben de bu ben buyum.
Oo, yirmi üç dakika olmuş. Son maçımız. Poyraz hadi. Son maç.
Ay doğru yanlışlıkla. Ben bunu istiyorum.
Poyraz hadi.
Tamam bastım.
Çabuk. Arkadaşlar bir de bir yorumlara onu yazın. Bir de altına size ölü kutudan neler çıktığını yazın.
Heh. Abi ben Nikons'u gördüm.
Güzel hareketti be.
Nikons. Abi. Abi sen neredesin? Top elimde benim.
Bu arada ben öldüm.
Ben varım ha. Abi ben hala varım. Ben de öldüm. Ben ikisini öldürdüm valla. Abi ben ikisini öldürdüm valla. Vallahi ben ikisini öldürdüm. Abi ben hala varım.
Poyraz.
He.
Gel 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 gel. Al şu topu. Poyraz topu al, topu al, topu al, topu al.
Aldım.
Al kaleye koş, gol at. Beni bekleme. Kar seksen can.
Öldüm ya.
Deli. Ben artık hepsini öldüreceğim.
Kanka al şu topu.
Gel bakalım buraya çocuğum. Sinirliyim artık. Hiç kimse beni öldüremez. Ben artık...
Poyraz öldürsene adamı.
Ya dur yardıma geliyorum.
Allah yandım Allah.
Hemen gelsenize. Siz buraya artık gol atamayacaksınız.
Ne artık gol atamayacaksın. Bak mis gibi golümü attım.
Artık ben seni öldüreceğim.
Beni öldüremezsin.
Sen hangisisin?
Ben buyum bak.
Sen ne musun? Ben çocuk değiştireceğim ya. Çocuğu seçmekten.
Hayır hayır. Şimdi videoyu kapatıyoruz. Çok oldu. Bak. yirmi altı dakika oldu. Arkadaşlar videomuzun sonuna geldik.
Evet.
Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.
Abone kanalımıza unutmayın. Açmayı unutmayın.
Siz, sizi çok seviyoruz.
Hoş geçmiyoruz.
Hoşça kalın, mutlu kalın.
Hoşçakalın. Mutlu kalın. Like atın. Abone olun.
Görüşürüz.
Görüşürüz.